Küresel Rüzgar Enerjisi Kurulu Gücü, geçen yıl ilave edilen 78 gigawattla 906 gigawata yükselirken bu yıl toplam kapasitenin 1 terawatt seviyesine ulaşması bekleniyor. Peki rüzgar enerjisi serüveni nasıl başladı? 45 yıl önce Danimarka'da deneysel olarak başlatılan rüzgar enerjisi çalışmaları bugün küresel ölçekte elektrik üretiminde önemli bir rol oynuyor. Günümüzde iklim değişikliği ile mücadele ve enerji güvenliğini arttırma çalışmaları kapsamında enerji yoğun sektörlerde fosil yakıtlar yerine temiz enerji kaynaklarının kullanılması tercih ediliyor. Piyasa koşulları, yatırım ortamı Ülkelerin temiz enerji politikalarında attığı olumlu adımlarla bu yıl 1 teravata ulaşacak rüzgar enerjisi kurulu gücü uzmanlara göre 7 yıl sonunda 2 teravata yükselecek. Peki sürdürülebilir kaynakların son dönemde artmasının başlıca sebepleri neler? Enerji güvenliğini etkileyen jeopolitik endişeler, enflasyonla mücadele ve iklim değişikliğine yönelik emisyon hedefleri ülkelerin yerli ve temiz enerji kaynaklarına yönelmesine sebep oldu. Rusya'nın Ukrayna'yı işgali sonrası Enerji güvenliğini yerli kaynaklardan sağlamayı önceleyen Avrupa ülkeleri fosil yakıtların yerini yenilenebilir kaynaklarla değiştirmek için geçen yıldan bu yana çeşitli adımlar attı. Kurulu kapasitede büyük artışların yaşandığı Çin'de temiz enerjinin rolünün arttırılması hedeflenirken rüzgar ve güneş enerjisi yatırımları ülkenin odaklandığı iki kaynak olarak öne çıktı. Amerika Birleşik Devletleri'nin ise 10 yıllık enflasyonu düşürme yasası kapsamında Temiz enerji yatırımlarını arttırması bekleniyor.